Merhaba gençler, Zeynep Hoca ile Kimya kanalındasınız. Bu videomuzda orbital yayınlarının dört Nisan kazanımlarına uygun A Y T birinci denemesini çözeceğiz. İlk sorumuzda hemen başlayalım. Birinci sorumuzda X, Y, Z temel hal elektron dağılımları son terimleri verilen X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Birincisine baktığımızda X elementi soygaz olabilir demiş. X'in soygaz olabilmesi için N'in bir olması gerekiyor. Fakat burada Z'ye baktığımızda N D iki ile sonlandığını görüyoruz. D orbitalleri üçüncü katmandan başlıyordu. O zaman benim D orbitaline gidebilmem için N eşittir üç demem gerekiyor en az. Bu durumda baktığımda X artık üç S iki, Y dediğimiz dört P iki ve Z dediğimizde dört S iki, üç D iki ile sonlanıyor. Bu durumda X artık soygaz olamaz. İkincisinde Y ve Z elementlerinin açısal momentum kuantum sayısı sıfır olan elektron sayıları eşittir demiş. Sıfır olanlar yani burada S orbitallerinden bahsediyor gençler. E, hepsini yani Y'yi ve Z'yi açık bir şekilde yazalım ve S orbitallerini bulalım. Y için düşünürsek burada dört P iki ile sonlanıyordu. O zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on ve dört P iki dememiz gerekiyor. Buna göre bakarsak S orbitallerimde iki, dört, altı ve sekiz tane elektron olduğunu görüyorum. Z için düşünelim. Burada da Z dört S iki, yani şuradan itibaren yazarsak dört S iki, üç D iki ile sonlanıyordu. Yine bir, iki, üç, dört tane S orbitalim var. iki ile çarptığımda yine bunu sekiz elektron olarak bulmuş oldum. O zaman evet, elektron sayıları eşittir. Y elementinin yarı dolu orbital sayısı ikidir demiş. Y için baktığımızda buraya kadar tam dolu zaten. dört P ikiyi düşünelim. P orbitalleri üç eş enerjili orbitalden oluşuyordu. Ve orbitallerimizde elektronlarımız teker teker yerleşiyordu. Evet, iki tane yarı dolu orbitalimiz vardır. Bu durumda iki ve üç doğru oldu. Yani D şıkkı. İkinci sorumuzda elastik bir balon oda koşullarında dört virgül sekiz litre hacim kaplayacak şekilde sadece kükürt dioksit gazı ile doludur. Boş balonun kütlesi on üç gram olduğuna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş bize. Buna göre bakarsak arkadaşlar ilk önce benim burada kükürt dioksitin molünü bulmam gerekiyor ki diğer şıklara ulaşabileyim. Burada oda koşullarında demiş, oda koşullarında yirmi dört virgül beş litre hacim kaplar dediğine göre yani bir mol yirmi dört virgül beş litre hacim kaplıyorsa burada bize verilen dokuz virgül sekiz litre kaç mole karşılık gelir diye düşünelim. X'i buradan sıfır virgül dört mol olarak bulmuş oluruz. Kükürt trioksit dolu balonun toplam kütlesi kırk beş gramdır demiş. Buradan da molden grama gidelim. N eşittir M bölü M A diyorduk. Buradan da sıfır virgül dört eşittir M bölü M A. Şimdi M A'yı hesaplayacağız. S O üç için burada kükürt otuz iki artı üç çarpı on altı dersek buradan da kırk sekiz gelmiş olacak. Ve ikisinin toplamından seksen gram bulduk M A'yı. M'i çekersek arkadaşlar buradan kütleyi, kütle de buradan otuz iki gram gelmiş olur. otuz iki gram kükürt trioksit var ve aynı zamanda boş balonun kütlesi bana on üç olarak verilmiş ve ikisini topladığımızda evet dolu balonun toplam kütlesinin kırk beş gram olduğunu bulduk. İkincisinde bu balonun içindeki gazla birlikte normal koşullardaki bir ortama götürülürse hacmi sekiz yüz kırk mililitre azalır demiş. Şimdi buna göre bakarsak arkadaşlar normal koşullardan, ya oda koşullarından alıyoruz ve bunu normal koşullara taşıyoruz. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Buna göre bakarsak bir mol yirmi iki virgül dört ise burada bulduğumuz sıfır virgül dört mol kaç litre hacim kaplar diyoruz. Ve buradan x'imizi sekiz virgül doksan altı litre olarak bulduk. Başlangıçta dokuz virgül sekiz litreydi. Son halimizde sekiz virgül doksan altı oldu. dokuz virgül sekiz eksi sekiz virgül doksan altı dersek buradan gelen sonucumuz sıfır virgül seksen dört litre olur. Bunu da mililitreye çevirirsek yani binle çarpmış olacağız. sekiz yüz kırk mililitre olarak bulmuş olduk. Balondaki gazın basıncı bir atmosferdir demiş. Elastik bir balondan bahsediyoruz gençler. Elastik balonlarda iç basınç eşittir dış basınç diyorduk ve bize zaten dış basıncımız bir atmosfer olarak verilmiş, o zaman balondaki gaz basıncı da bir atmosfer olmalıdır. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bize e, şekilde kaplardan birincisine sodyum klorür katısı, ikincisine iyot katısı ekleniyor demiş. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi çözelti oluşur demiş. Çözeltinin oluşabilmesi için neler gerekliydi? İlk önce bunları bulmamız gerekiyor.
H iki O'nun yapısına bakarsak oksijen merkez atomumuz, üzerinde ortaklanmamış elektron çiftlerimiz var ve hidrojenleri de bağladık. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çiftlerimiz olduğu için bu molekülümüz polar yapıdadır diyoruz ve buna sodyum klorür eklemişiz. Na artı Cl eksi şeklinde suda iyonlarına ayrışıyordu. Yani bu iyonik bir bileşik. Burada iyon kısmımız var. Diğerinde karbon tetraklorür verilmiş. Karbon merkez atomumuz. Klorları etrafına bağladık. Lewis yapısını yazdığımızda klorların üzerinde ortaklanmamış elektron çiftlerimiz olacaktır her birinde. Ve dengeli bir dağılım olduğu için benim karbon tetraklorüm burada apolar yapılıdır. Buraya da I iki yani iyot katısı eklemişiz. Açık yapısına bakarsak bu şekildeydi. Ortadan ikiye böldüm. Her iki tarafta birbirinin aynısı. O zaman yine burada apolar bir yapı vardır diyebiliriz. Çözelti oluşabilmesi için bizim söylediğimiz, çok fazla kullandığımız bir cümlemiz vardı. Bu da benzer, benzeri çözerdi gençler. Yani şu anlama geliyor. Polar moleküller apolar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde çözünür. İyonik bileşikler polarlarda evet çözünür, yani burada bir çözelti oluşur. Apolar apolar yine birbiri içerisinde çözünür. Yine burada bir çözelti oluşur diyebiliriz. Birincisi doğru geldi. Birinci kapta tanecikler arasında iyon dipol etkileşimleri oluşur demiş. Şöyle söyleyelim. Arkadaşlar aklınıza dipol dendiğinde polar gelsin. Ee, indüklenmiş dipol dendiğinde de apolar moleküller gelsin. Buna göre bakarsak, evet burada birincisinde sodyum klorürden iyon gelecek ve polar kısmından da dipol gelmiş olacak ve iyon dipol etkileşimleri oluşur. İkincisinde ikinci kapta tanecikler arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri oluşur demiş. Apolar dendiğinde indüklenmiş dipolü düşünecektim. Yani burada indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri olacak. Bunun da diğer ismi London kuvvetleriydi. Bu durumda üçüncü yargım yanlıştır diyorum. Buradan cevabımız yanlış olanı sorduğu için yalnız üç C şıkkı gelmeli. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Burada da potansiyel enerji tepkime koordinatı verilmiş ve kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Endotermiktir demiş arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Delta H değerimiz bizim sıfırdan büyükse endotermikti. Delta H dediğimizde ürün eksi giren dersek şu kısım ürünleri temsil ediyor.
Burada dört tane kare var. O zaman ben buraya dört x diyeyim. Girenler kısmına da, hatta x'e de gerek yok, dört diyelim. Girenler kısmında da iki kare var. Buraya da iki diyelim potansiyel enerjisi için. O zaman dört eksi ikiden delta H'ım benim iki, yani sıfırdan büyüktür diyorum. Bu durumda tepkimem endotermiktir. Birincisi doğru. İkincisi suyun buharlaşmasına ait olabilir demiş. Suyun buharlaşması endotermik mi? Evet, endotermik. Yalnız burada kimyasal tepkime demiş arkadaşlar. Suyun buharlaşması ise fizikseldir. Bu nedenle olamaz. Üçüncüsü başlatılan tepkime kendiliğinden devam eder demiş. Şimdi burada arkadaşlar endotermik yani ısı alan. Isıyı ortamdan çektiğimde tepkime duracaktır. Yani istemsiz bir tepkimedir. Üçüncüsü için de yanlış diyebiliriz. Doğru olanı sormuş bize. Yalnız A şıkkı olmalı. Geçelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda bize burada bir tepkime verilmiş ve N H üç gazının ortalama oluşma hızını sormuş. onuncu saniye sonunda kapta altı mol gaz bulunduğuna göre demiş. Şimdi arkadaşlar en başta biz şuradaki denklemimizi yazalım. N iki artı üç H iki iki N H üç gazını oluşturmuş. Başlangıç, tepkime ve sonuç dersek. Başlangıçta burada dört mol N iki var ve üç mol H iki varmış. Ne kadar tepkimeye girdiğini bilmiyorum. Baş katsayısı üç olana karşılık üç x girdiğini düşünelim burada. Bu durumda baş katsayısı bir olana karşılık x kadar girecektir ve baş katsayısı iki olana karşılık iki x oluşacaktır. Son durumda dört eksi x N iki kaldı. H ikiden üç eksi üç x kadar var. N H üçten de iki x kadar var diyebiliriz. Şimdi buna göre baktığımızda onuncu saniye sonunda kapta altı mol gaz bulunduğuna göre demiş. Hepsini toplarsak burada kaç gelecektir? Ee, yedi eksi iki x eşittir altı dersek x'i buradan sıfır virgül beş mol bulmuş oluruz. Bu durumda N H üç için sormuştu bana. N H üç iki x'ti. iki çarpı sıfır virgül beş dersem bir mol olduğunu görüyorum. Ortalama oluşma hızı mol bölü litre saniye cinsinden sorulmuş. Mol bölü litre saniye. Mole baktığımda bir mol olduğunu görüyorum.
Litre ne kadar verilmiş? Bakalım arkadaşlar burada. iki litre olarak verilmiş, yukarıya yazılmış. Saniyede on saniye olarak verilmiş. Yani buradan bir bölü yirmi mol bölü litre saniye bulduk. bir bölü yirmi de sıfır virgül sıfır beşe eşittir. Cevabımız C şıkkı oldu. Altıncı sorumuzda karbondioksit ve su bileşiklerinin elementlerinden oluşma ısıları verilmiş bize. Bu tepkimeye göre metanol, e, etanol bileşiğinin elementlerinden oluşma ısısını sormuş. Tamam, delta H üzerinden gideceğiz. Delta H eşittir H ürün eksi H giren diyorduk. Karbondioksit için eksi doksan dört verilmiş. Su için de eksi elli sekiz verilmiş. Buna göre bakarsak delta H eksi dört yüz elli sekiz. Ürünler kısmına baktığımızda burada ne vardır? Su olduğunu görüyoruz ve karbondioksit olduğunu görüyoruz. Karbondioksit için yazalım. iki çarpı baş katsayısı iki olduğu için eksi doksan dört. Su için düşünürsek artı üç çarpı eksi elli sekiz. Eksi dedik. Ürünler kısmı, girenler kısmına baktığımızda burada zaten oksijeninki sıfırdı arkadaşlar, elementer halde olduğu için ve buraya da x diyelim, kolaylık olsun. Hepsini tek tek yazmamıza gerek yok. X'i de buradan e, çektiğimizde artı doksan altı olarak bulmuş oluyoruz. Yedinci sorumuzda kimyasal denge tepkimeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi A şıkkında başlayalım. Dengedeki bir tepkimede hacim, basınç ve sıcaklık sabittir. Evet, bu doğru. Dinamik bir olaydır. Dengedeki bir tepkimede reaktif ve ürünlerin derişimi sabittir. Derişimler de sabitti çünkü artık dengede hiçbir değişim olmaması gerekiyor. Tepkime dengeye ulaşıncaya kadar ileri tepkime hızı artarken geri tepkime hızı azalır demiş. Bir grafiğimiz vardı, onu tekrar hatırlayalım. Şurası R geri, şurası da R ileriydi. Ve burada eşit olduklarında artık denge başlıyordu. Yani ileri tepkime hızı artarken demiş, ileri tepkime hızı azalır, geri tepkime hızı artar olmalıydı. D şıkkı yanlıştır. Denge anında ileri ve geri tepkime hızı evet birbirine eşittir. Şuradan gördüğümüz gibi R ileri eşittir R geri diyorduk denge anında. Cevabımız D şıkkı oldu.
Sekizinci sorumuzda biraz daha kaldıralım, alan kalsın. N mol X, Y, M tuzu ile hazırlanan iki litrelik dibinde katısı olmayan doygun çözeltide anyon derişimi katyon derişiminin iki katıdır demiş. Buna göre X, Y, M tuzu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri yanlıştır diye sormuş. Burada arkadaşlar ilk önce biz X, Y, M tuzunun iyonlaşmasına bakalım. Burada X, M artı artı M, Y eksi olmalıdır. Burada X, Y, M tuzunun molaritesini hesaplamak istersek molarite eşittir N bölü V'ydi. V'yi bana iki litre olarak vermiş. N'i de düşünürsek zaten direkt N olarak yazılmış, o zaman N bölü iki molar olmalı. Baş katsayısı bir. Burada X M artının da yine bir. O zaman buraya da N bölü iki molar demem gerekiyor. M için de düşünürsek M çarpı N bölü iki molar olarak gelmesi gerekiyor. Şimdi burada anyon derişimi katyon derişiminin iki katıdır demiş. Tamam, o zaman buradaki M'e benim iki demem gerekiyor. M'in iki olduğunu bulduk. iki çarpı N bölü iki dersek buradan artık Y'nin derişimi olarak N molar yazmam gerekiyor. Buna göre bakalım, çözünürlüğü N bölü iki mol bölü litredir demiş. Evet, şuraya baktığımızda N bölü iki mol bölü litre olarak görüyoruz. Toplam iyon derişimini üç N bölü iki olarak vermiş. N bölü iki buradan geldi. N de buradan geldi. İkisini toplayalım. N bölü iki artı N'den üç N bölü iki bulduk o zaman. İkincisi de doğrudur diyoruz. Çözeltiye aynı sıcaklıkta iki litre saf su eklenirse çözünürlük yarıya düşer demiş. Aynı sıcaklıkta demesi önemli. Yani sıcaklık sabitse su eklemek çözünürlüğü kesinlikle değiştirmeyecektir. Yanlış olanı sormuş. Yalnız üç diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda bize denklemi verilen olaylardan hangilerinde demir elementi yükseltgenmiştir diye sormuş. Şimdi yükseltgenmek dediğimiz aslında bizim elektron vermeydi. Burada düşünürsek oksijen eksi iki idi. Bu durumda demir artı iki olmalı. Yine oksijene eksi iki dersek demire artı üç kalır. Yani artı ikiden artı üçe demir yükseltgenmiştir. Şöyle düşünürsek demir iki artı, Demir üç artıya yükseltgenmiş ve bir elektron vermiştir diyebiliriz. Elektron vermek yükseltgenme anlamına geliyordu. Birincisinde yükseltgenme var. Burada demir elementel halde olduğu için girenler kısmında demirin yükseltgenme basamağına sıfır demeliyim. Sülfürden eksi iki gelecektir ve demire burada artı iki kalacaktır. Yine sıfırdan artı ikiye bir yükseltgenme söz konusudur. Klorun yükseltgenme basamağı eksi birdi. Bu durumda demir için artı iki demeliyiz. Burada da demir elementel halde olduğu için ürünler kısmında yine sıfır olacaktır. Artı ikiden sıfıra indirgenmiştir diyoruz. Bu durumda bize yükseltgenenleri sormuş. bir ve iki cevabımız D şıkkı olmalı. onuncu sorumuzda bize arkadaşlar bir e, pil verilmiş ve burada hangi bilgiler tek başına kullanılırsa Y'nin anot olduğunu ispatlar diye sormuş. Tek tek bakalım burada. Elektron akımı Y elektrottan X elektroda doğrudur demiş. Burada Y'ye biz anot, X'e de katot dersek. Ele, benim elektronlarımın yönü her zaman neydi? Anottan katota doğruydu. Evet, o zaman burada biz Y'nin anot olduğunu anlamış oluruz. Birinci kaba bir miktar X N O üç iki katısı eklenip tamamen çözündüğünde pil potansiyeli azalıyor demiş. Pil potansiyeli azalıyorsa bu durumda girenler yönüne kayıyordur diyebiliriz. Yani burada X sıfırdan X artı şeklinde düşünürsek arkadaşlar girenler yönüne bir kayma var. Bu durumda X yükseltgenmiştir diyoruz. Yani kimya diye düşünürsek yükseltgenmenin olduğu anottu. Artık biz X'e burada anot diyebiliriz. Y de katot olmuş olur. İkincisini kullanamıyorum. Üçüncüsünde ikinci kaba sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklendiğinde pil potansiyeli artar demiş. Anota su eklendiğinde pil potansiyeli artıyordu. O zaman ikinci kabımda da Y olduğu için Y'ye burada anot diyebilirim. Hangileri oldu? bir ve üç, yani C şıkkı olmalı. on birinci sorumuzda organik bileşiklerin sayısı anorganik bileşiklere oranla çok fazladır. Bu durumun nedeni hangisi olabilir diye sormuş. Karbon atomunun dört bağ yapmasıdır demiş. Burada önemli olan karbonun bağ yapma kapasitesidir. O zaman ben burada dört bağ yapmasını alabilirim. Karbon atomlarının kendi aralarında birli, ikili ve üçlü bağ yapabilmeleridir demiş. Evet, karbon arkadaşlar çok çeşitli bağ yapabiliyor ve bu da e, çok fazla Bileşik olmasını sağlıyor. O zaman ikincisini de alalım. Karbonun dört A grubu elementi olmasıdır demiş. Bu sadece karbona ait bir özellik değil. Bu durumda ben üçüncüsünü alamıyorum. Yani cevabımız bir ve iki olmalıdır. on ikinci sorumuzda aşağıda bazı elementlerin periyodik çizelgedeki yerleri verilmiştir ve bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi potasyum element atomu bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir demiş. Potasyuma baktığımızda arkadaşlar bir A'da olduğunu görüyoruz. bir A grubu metalleri kesinlikle artı bir alıyordu. O zaman bu doğru. Kalsiyum elementi bir toprak alkali metaldir demiş. Kalsiyum burada iki A'da ve evet toprak alkali metaller diyorduk iki A grubuna. İkincisi de doğru. Kükürt elementinin elektron dizilimi iki P altı ile biter demiş. Kükürte baktığımızda burada altı A'da olduğunu görüyoruz. O zaman burası S iki P dört ile bitmeli. Yani iki P altı ile bitmez. Çinko elementi iki B grubundadır demiş. bir A iki A şeklinde düşünürsek şuradan üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, şuradaki üçlünün tamamına sekiz B diyorduk ve daha sonra başa geçiyorduk. bir B ve iki B olduğunu görüyoruz. Çinko için evet bu doğrudur. Klor element atomu bir elektron alarak oktetini tamamlar demiş. Klor burada yedi A'da arkadaşlar. Yani Lewis yapısını çizersek şöyle son katmanındaki elektron sayısı kadar nokta koyuyorduk. Burada bir elektron aldığını düşünürsek bir noktamız daha gelecektir ve kendisini soygaza benzeter. Son katmanını sekize tamamladığı için oktetini tamamlamıştır diyebiliriz. on üçüncü sorumuz, son sorumuzdayız. Denge tepkimesinin sıfır santigrat derecedeki derişimler türünden denge sabiti K C bir bölü on altıdır demiş. Buna göre aynı sıcaklıkta bize aşağıdaki tepkimenin K P değerini sormuş. Birinci ve ikinci tepkime arasında ne farklar var buna bakacağız. N H üç burada ürünler kısmında, N H üç girenler kısmında. O zaman ilk önce ben bunu ters çevirmişim. Bu durumda K C değerini de ters çevirmem gerekiyor. İkinci K C olarak düşünürsem bir bölü on altı idi. on altı bölü bir olmuş oldu. Aynı zamanda ürünler kısmında iki N H üç olduğunu görüyorum. Burada da girenler kısmında bir N H üç var. Yani tepkimeyi burada ikiye bölmüşüm. Bu durumda bir bölü ikinci kuvvetini almam gerekiyor. bir bölü iki ile çarptığım için. Bu da kök on altı yani dörde eşittir diyebiliriz. Şimdi bize K P değerini sormuş. K P ve K C arasındaki ilişkiye bakalım. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N'di.
sıfır santigrat derece demiş. iki yüz yetmiş üç Kelvin'e çeviriyoruz bunu. Bize K C değerini hesaplattı. dört olarak bulmuştuk. Sıcaklığı iki yüz yetmiş üç olarak kullanacağımız için R'yi de işlem kolaylığı olsun diye yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olarak alabiliriz. iki yüz yetmiş üç sıcaklığımızı yazdık. Delta N dediğimiz burada ürün eksi girendi. Yani ürünlerin mol sayısı eksi girenlerin mol sayısıydı. Delta N'i hesaplarsak arkadaşlar üç bölü iki burada var, bir bölü iki burada var. İkisini topladığımızda dört bölü iki yani iki gelmiş oldu. Eksi girenler kısmında da bir mol var. iki eksi birden bir bulduk delta N'imizi. Yani cevabımız dört çarpı yirmi iki virgül dört olmalı. Bu da seksen dokuz virgül altıya ulaştırır. Cevabımız A şıkkı oldu.